Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün F E D faiz kararı açıklanacak. yirmi beş baz puanlık bir beklenti var. Peki bu açıklama geldikten sonra bizi nasıl bir süreç bekliyor? Düşüş sürecine girebilir miyiz? Düşersek nerelere gidebiliriz? Hedeflerimi videonun devamında detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de önemli kritik uyarılarım da olacak bu videonun içerisinde. Öncesinde bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce çok kısa bir şekilde AIhourly'den sizlere bahsedeceğim. A-, otomatik alsat botuydu bu AIhourly. Bugün bir çekim yapacağız. Bakalım başarılı bir şekilde gerçekleşecek mi? Tabii ki de yatırım tavsiyesi bu tarz botlar arkadaşlar sihirli değnek değildir. Hemen o kısma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi AIhourly bir otomatik alsat botu. Bugün aslında birinci günüm olduğunu söyleyebilirim. Para çekmeyi canlı bir şekilde burada sizlerle deneyeceğim. Gördüğünüz gibi hesabımda çekilebilir elli dolarlık bir bakiye bulunuyor bu X R P olarak mevcut. Şimdi canlı bir şekilde aslında ödeme talebi gerçekleştireceğiz. Bakalım cüzdanımıza bu gelecek mi? Bunu birlikte gözlemleyebilirim. Buradaki earned total, withdraw'lar örnek aslında arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim sizlere. Şimdi buradan finance butonuna tıklıyoruz. Ardından withdraw earnings kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada ilk etapta bir cüzdanımızı eklememiz gerekiyor. Ripple adresim iki nokta üst üste ardından memo adresini giriyorsunuz. Finance kısmına geliyorum. Withdraw earnings butonuna tıklıyorum ve ardından arkadaşlar buraya elli yazıyorum ve request butonuna tıklıyorsunuz. Ardından confirm diyorsunuz. Ben M E X C hesabımı verdim arkadaşlar. Anlık olarak buradan görelim. sıfır U S D T yazıyor baktığımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen birkaç dakika içerisinde X R P transferimiz gerçekleşmiş bulunuyor. on yedi September diyor. dört sıfır dört Türkiye'nin saati değil bu. Hemen M E X C'de zaten karşılaştırdığımızda yine aynı gün içerisinde birkaç dakika içerisinde transfer işlemi gerçekleşiyor. Yani aslında gördüğünüz gibi AIhourly yapay zeka destekli otomatik trading botu olduğunu söyleyebilirim. Yapay zeka kullanarak al sat yapar. Daha fazla detay öğrenmek isterseniz tabii ki de açıklama kısmı ben web sitesinin linkini koydum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ekrandan da gördüğünüz gibi Birleşik Krallık'ta aslında kayıtlı bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Check Company tıkladığımızda kamuya açık bilgiler burada mevcut bulunuyor. Siz de dediğim gibi web sitesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoyu çektiğim sırada iki saatlik bir kalan süreç var. Faiz kararının açıklanmasına kısa bir yorumda bulunmak istiyorum. Anlık olarak arkadaşlar piyasa artık yüzde doksan altı seviyesinde yirmi beş baz puanlık faiz kararı geleceği yönünde. Evet, yirmi beş baz puanlık ben de bir faiz indirimi bekliyorum. Şimdi burada nasıl bir süreç bizi bekleyebilir? yirmi beş baz puanlık faiz indirimi geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir durum gerçekleşebilir. Zaten piyasa bunu bekliyordu. Yani piyasa bunu fiyatlamıştı. Son günlerdeki birazcık yükselişler ki bence beklediğimin altında bir yükseliş gerçekleşti. yirmi beş baz puanlık faiz indirimi kararıyla alakalıydı. Faiz indiriminden sonra olası geri çekilmeler yaşayabiliriz. Piyasa zaten volatil olacaktır. Ancak yirmi beş baz puan bekleniyor ve elli baz puanlık bir faiz indirimi gelirse bugün o zaman piyasa ciddi anlamda volatil seviyeye geçebilir. Özellikle long short patlatmalar, yani yukarı aşağı iğnelemeler gerçekleşebilir.
Ardından tekrardan kademeli bir şekilde yükselişine devam edebilir. yüz baz puanlık faiz indirimini zaten görmüyorum şu an ben öyle bir ihtimali. Ama merak edenler için söyleyeyim, yüz baz puanlık bir faiz indirimi gelirse eğer arkadaşlar piyasada inanılmaz ciddi bir yükselişler gerçekleşir. Hani aklımız tutulur, öyle yükselişlerden bahsediyorum sana. Tabii ki de anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. Bu arada arkadaşlar hala tatildeyim. Kendi mikrofonum falan yanımda değil. O yüzden ses kötü olacaktır. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında bir yükselen kamamız var. Şimdi şuranın altına inersek, tamam mı? Şuraların altına inersek, yüz on beş bin yüz seksen dörtlerin altına inersek Bitcoin'de şuralara kadar yüz on iki bin sekiz yüz elli sekizlere kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bunu da söylemem gerekiyor. Şimdi Ethereum tarafında da düşen bir kamamız var arkadaşlar. Bu kamanın alt destek noktası ortalama şuralar üç yüz yetmiş iki dolarlar. Bunu da destekleyeceğim. Yani oralara bir geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Bir saatlikte de arkadaşlar Ethereum C M E tarafında dört bin üç yüz elli dolar ile dört bin üç yüz kırk yedi dolar arasında bir gap boşluğumuz var. Ethereum buraya doldurmaya da gidebilir. Ancak şöyle bir realite de var arkadaşlar. yirmi beş baz puanlık faiz indirimi genel bir algı. Herkes bunu bekliyor. Bundan dolayı düşüş gelecek algısı da mevcut. O yüzden arkadaşlar yükselişlerde yaşama ihtimalimiz bulunabiliyor elbette. Ben burada her senaryoyu sizlere söylemek zorundayım. Yani uzun vadeciler için çok önemli değil ancak kısa vadeciler özellikle kaldıraç tarafında işlem yapıyorsanız şu an şu saatlerde ben hiçbir şekilde kaldıraç önermiyorum. Normalde de önermiyorum. Şu saatlerde hiç önermiyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim sizlere. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.